Sevgili Güvercintepeli komşularım, size ulaşımla ilgili büyük bir müjdem var. Güvercintepe'ye çok güzel bir viyadük projesi hazırladık. Güvercintepe'yi bu köprü üzerinden nostaljik tramvayla Olimpiyat metrosuna bağlıyoruz. Aradaki vadi ve dere yatağı nedeniyle Güvercintepe'deki vatandaşlarımızın metro istasyonuna ulaşması pek kolay olmuyordu. Viyadük projemiz tamamlandığında Güvercintepe'den Olimpiyat metro istasyonuna geçiş sadece dakikalar sürecek. iki yüz altmış metre uzunluğunda, on bir metre genişliğindeki viyadüğümüzde tramvayın yanı sıra yürüyüş ve bisiklet yolu da olacak. Nostaljik tramvay Güvercintepe ile Olimpiyat metrosu arasında vatandaşları taşımak için sürekli çalışacak. Bu viyadük aynı zamanda Olimpiyat stadındaki maç günlerinde stadın dolum ve deşarjında etkin görev alacak. Nostaljik tramvayı kullanmasanız bile burayı görmek isteyeceksiniz. Çünkü viyadüğün Güvercintepe ayağında çeşitli sosyal alanlardan oluşan düzenlemeler yapıyoruz. Viyadüğün hemen bitişiğine ise vadi ve Olimpiyat stadı manzarasını izleyebileceğiniz bir seyir terası yapıyoruz. Attığımız her adım siz değerli Başakşehirli komşularımızın mutluluğu için. Bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.